Aa. Tavuk. Ne işin var bu tavuğun burada ya? Tavuk. Ne yapıyorsun burada? Ya ki bili bili. Bili bili. Allah Allah. Tek tavuk. Bili bili. Gel kızım. Hop balıkçım yakaladım.
Hayırdır Niyazi, nedir o tavuk?
Şey. E, abi burada boşu boş dolaşıyordu. E, ben de buldum işte.
Bak bu birisinin bahçesinden kaçmış olabilir. Bulup sahibini teslim etmek lazım. Sonra problem olur.
Niye canım? Allah Allah, kapı kapı dolaşıp sahibini mi arayacağız şimdi? Atmışlar işte, sevmiyorlarmış belki de. Dışarı atmışlar, boşu boş dolaşıyordu. Benim artık o.
Ya benim gözüm bu tavuğu bir yerden istiyor. Baksana, şuralarına bak ya.
Ya İdris abi, nereden ısıracak Allah'ını seversen ya? Tavuk mu? Bütün tavuklar birbirine benzer.
Ya tamam da yabancı gelmiyor bana, onu demek istiyorum. Bir yerden tanıyor gibiyim yani.
İdris abi, hamsiler vardır yani.
Ha.
Birbirine benzer.
Ha.
Bunlar da tavuk. Tavuklar da birbirine benzer.
Ee, sen ne yapacaksın bu tavuğu?
Hmm, ne yapacağım?
Hı.
Kestireceğim. İlk önce ama ben kesemem. Birini bulup kestirmem lazım. Sonra da anneme götüreceğim.
Hı.
Annem de bunu böyle haşlar suyuna bir şehriye, tavuk suyuna şehriye çorbası. Bir de pilav yaptım mı? Üf be! Ziyafete bak!
Allah Allah ya. Ben bu tavuğu sanki bir yerden tanırım. Hiç yabancı gelmiyor bana ya. Bak. Söyleyeyim sana. Sonra problem olmaz.
Ha. Evet bak. Nazlı, görüyorsun değil mi? Manavı çizeceğim ha. Renkli renkli. Daha güzel. Ya bu manavı böyle güzel çizersen hop hemencik yüz elli bini kaparım.
Peki bu resimle bize ne anlatmak istiyorsun? Yani bu resmi yapmaktaki amacın ne?
Amacım mı ne?
Evet.
Amacım yüz elli bini kapmak. Başka bir amacım yok.
Onu demiyorum. Yani o işin sonucu olabilir ancak. İnsanlar içindeki çığlıkları, anlatmak istediklerini kaleme, fırçaya, müziğe dökerler. Peki ama senin bu resimle bize anlatmak istediğin ne?
Ne be?
Evet.
Ya işte orada bir tane manav var. Bundan sonra bekleyen bir adam var. Böyle bekliyor. Müşteri. Müşteriyi bekliyor işte. Bunu anladım.
İyi ama o zaman manavı değil, bakkalı çiz.
Bak bakalım mı?
Evet, bakkalı.
Neden?
Yani şimdi geleceği tehlikede olan mesleklerin başında bakkallar geliyor. Gün gelecek, bakkallar tek tek kapanacak. Her tarafı marketler saracak. Düşünsene, bakkal dükkanının önünde dertli dertli düşünen bir bakkal çok şey ifade edebilir.
Ve doğru vallahi helal. Doğru dedim Azı helal. Bu nasıl dedin onu bilmiyorum ama bu doğru dedin. Doğru dedin. Mehmet abi.
Efendim sen?
Ya Mehmet abi. Öyle dur. Öyle dur resmini çizeceğim senin.
Ne yapacaksın?
Resmini çizeceğim diyorum ya. Ama böyle acık şeydir. Böyle üzgündür. Senin meslek ölüyor ya ondan.
Tövbe yarabbim, tövbe ya.
Tamam. Sakın kıpırdama o çok güzel oldu. Öyle dur. Öyle öyle dur.
Allah'ım yarabbim ya.
Bak. Ya ama bak. Neden gitti şimdi bu?
Bak şimdi üzdün adamı. Ya Sami bırak bu boş işleri ya. Ya gel sen de kelleye çare bulalım. Değil yüz elli bini, yüz elli milyona para demeyiz ya.
Dur oradan. Bir kere bu boş iş değil. Tamam mı? Bir kere bu sanat. Bunun adına sanat diyorlar. Anlamazsın sen.